أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله ثم ما بعد بشنجي بسم الله الرحمن الرحيم إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون نماز قلماك وبيك جناهلا ريشلمامك ندرجة حكيكي بر وزيفي انسانية ve ne kadar fıtri, münasip bir netice-i hilkat-i beşeriye olduğunu görmek istersen, şu temsili hikayeciye bak, dinle. Seferberlikte bir taburda biri muallem, vazifeperver, diğeri acemi, nefis perver, iki asker beraber bulunuyordu. Vazifeperver perver nefer, talime ve cihada dikkat eder, erzak ve tayinatını hiç düşünmezdi. Çünkü anlamış ki, onu beslemek ve cihazatını vermek, hasta olsa tedavi etmek, hatta indelhace lokmayı ağzına koymaya kadar devletin vazifesidir. Ve onun asıl vazifesi talim ve cihattır. Fakat bazı erzak ve cihazat işlerinde işler, kazan kaynatır, karavanayı yıkar, getirir. Ona sorulsa ne yapıyorsun? Devletin angaryasını çekiyorum der. Demiyor, nafakam için çalışıyorum. Diğer şikemperver ve acemi nefer ise talime ve harbe dikkat etmezdi. O devlet işidir. Bana ne derdi. Daim nafakasını düşünüp onun peşine dolaşır, taburu terk eder, çarşıya gider, alışveriş ederdi. Bir gün muallem arkadaşı ona dedi: "Birader, asıl vazifen talim ve muharebedir. Sen onun için buraya getirilmişsin. Padişaha itimat et. O seni aç bırakmaz." O onun vazifesidir. Hem sen aciz ve fakirsin. Her yerde kendini beslettiremezsin. Hem mücahede ve seferberlik zamanıdır. Hem sana asidir der. Ceza verirler. Evet iki vazife peşimizde görünüyor. Biri padişahın vazifesidir. Bazen biz onun angaryasını çekeriz ki bizi beslemektir. Diğeri bizim vazifemizdir. Padişah bize tesilat ile yardım eder ki talim ve harptir. Acaba o serseri nefer o mücahit mualleme kulak vermezse ne kadar tehlikede kalır anlarsın. İşte ey tembel nefsim o dalgalı meydanı harp bu dağdağlı dünya hayatıdır. O taburlara taksim edilen ordu ise cemiyeti beşeriyedir ve o tabur ise şu asrın cemaat-ı İslamiyesidir. O iki nefer ise biri feraizi, diniyesini bilen ve işleyen ve kebairi terk ve günahları işlememek için nefis ve şeytanla mücahede eden müttaki Müslümandır. Diğeri rezzak hakikiyi ittiham etmek derecesinde derdi maişete dalıp feraizi terk ve maişet yolunda rast gelen günahları işleyen fasık hasirdir. Ve o talim ve talimat ise başta namaz ibadettir. Ve o harp ise nefis ve heva, cin ve ins şeytanlarına karşı mücahede edip günahlardan ve ahlakı rezil eden kalp ve ruhunu helaketi ebediyeden kurtarmaktır. Ve o iki vazife ise birisi hayatı verip beslemektir. Diğeri hayatı verene ve besleyene perestiş edip yalvarmaktır. Ona tevekkül edip emniyet etmektir. Evet, en parlak bir mucize-i sanatı samadaniye ve bir harikayı hikmeti rabbaniye olan hayatı kim vermiş? Yapmış ise rızıkla o hayatı besleyen ve idame eden de odur. Ondan başka olmaz. Delil mi istersin? En zayıf, en aptal hayvan en iyi beslenir. Meyve kurtları ve balıklar gibi. En aciz, en nazik mahluk en iyi rızkı o yer. Çocuklar ve yavrular gibi. Evet, vasıtayı rızkı helal, iktidar ve ihtiyar ile olmadığını, belki aczu zaaf ile olduğunu anlamak için balıklar ile tilkileri, yavrular ile canavarları, ağaçlar ile hayvanları müvazene etmek kafidir. Demek derdi maişet için namazını terk eden o nefere benzer ki talimi ve siperini bırakıp çarşıda dilencilik eder. Fakat namazını kıldıktan sonra Cenab-ı Rezzak-ı Kerim'in matbahayı rahmetinden tayinatını aramak, başkalara bağır olmamak için bizzat gitmek güzeldir, mertliktir. O dahi bir ibadettir. Hem insan ibadet için halk olunduğunu, fıtratı ve cihazatı maneviyesi gösteriyor. Zira hayatı dünyeviyesine lazım olan amel ve iktidar cihetinde en etna bir serçe kuşuna yetişmez. Fakat hayatı maneviye ve uhreviyesine lazım olan ilim ve iftikar ile tazarru ve ibadet cihetinde hayvanatın sultanı ve kumandanı hükmündedir. Demek ey nefsim eğer hayatı dünyeviyeyi gayeyi maksat yapsan ve ona daim çalışsan en edna bir serçe kuşunun bir neferi hükmünde olursun. Eğer hayatı uhreviyeyi gayeyi maksat yapsan ve şu hayatı dahi ona vesile ve mezra etsen ve ona göre çalışsan o vakit hayvanatın büyük bir kumandanı hükmünde ve şu dünyada Cenabı ı Hakk'ın nazlı ve niyazdar bir abdi, mükerrem ve muhterem bir misafiri olursun. İşte sana iki yol istediğini intihap edebilirsin. Hidayet ve tevfiki erra erhamur rahiminden iste. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.